Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Batman Arkham Knight'ın Türkçe yaması nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncesinde bir video çekmiştim. Fakat o videodaki Türkçe yamada çoğu kişide yüzde ikiye, yüzde üçe, yüzde beşe geldiği zaman fatal error hatası veriyormuş. O yüzden ben de yeni bir yama buldum. Ee, bu yamada fatal error hatası almayacaksınız artık. İlk başta açıklamadan ee, bu linki indiriyorsunuz. Açıklamadaki linkten bu dosyayı indireceksiniz. Sonrasında türkçeyama nokta exe adlı dosyayı açacaksınız. Bu açılan sekmeden Batman Arkham Knight kısmındaki yere bir kere tıklıyorsunuz. Ee, kurulumda en az elli gigabaytlık bir boş alan istiyor sizden. Ne olur ne olmaz diye. Hem artı otuz beş tane D L C'yi Türkçe yamaya çeviriyor hem de oyunun kendi ana senaryosunu Türkçe yamaya çeviriyor. on on beş dakika falan sürüyor sizin S S D ve hard diskinizin hızına bağlı olarak. Şimdi buradan indir kısmına tıklıyorsunuz. Ve buradan oyununuzun dosya konumunu bulmanız lazım. Bunun için Batman Arkham Knight'a sağ tıklayıp yönet deyip yerel dosyalara göz at diyorsunuz. Şimdi oyunumuzun dosya konumu burada gördüğünüz üzere. Yerel diskte Steam, Steam Apps, Common, Batman Arkham Knight. Şimdi yerel diskteye girdim. Steam'e girdim. Buradan Steam Apps'e girdim. Common kısmına girdim. Batman Arkham Knight'a girdim. Ve Batman Arkham Knight'ın klasörünün içinde B M install script nokta W D F adında bir dosya var. Bu dosyayı açıyorsunuz arkadaşlar. Ve burada yükleniyor seçeneği gelecek ve hazır diyecek. Hazır dedikten sonra şimdi size bir kurulum için şey çıkacak şimdi. Gördüğünüz gibi şuradan sesi kapatabilirsiniz kurulum müziğini ve yükle diyeceksiniz. Bu sizin S S D'nizin ve hard diskinizin hızına bağlı olarak on ila on beş dakika arasında sürecek. Yükleme tamamlandıktan sonra videoyu tekrar başlatacağım. Evet, şu anda kurulum bitti. Biraz uzun sürdü. Ee, kurulum esnasında C M D ekranı falan açılabilir çünkü otomatik kurulum yapıyor. Ve uzun sürebilir. Hiçbir şekilde hiçbir şey ellemeden kurulumu yapın arkadaşlar. Ve virüs programlarınızı kapatmayı unutmayın. Çünkü virüs olarak algılayabilir ve değiştirilemez o dosyalar. Otomatik kurulumda oyunun dosyalarını değiştiriyor. Bu sefer değiştiremezse de oyununuz Türkçe olmaz ya da hata falan alırsınız. O yüzden virüs programlarınızı kapatıp kurulum yapmanız gerekiyor. Bakalım oyunumuz Türkçe olmuş mu? Test edeceğiz şimdi. Evet, oyunumuz açıldı şu anda. Gördüğünüz gibi başlamak için burayı tıklatın diyor. Ve gördüğünüz gibi bütün her şey şu anda Türkçe.
Ayarlar kısmından da altyazıları açmayı unutmayın. Ses seçeneklerine gireceksiniz ve burada altyazılar var. Bunu açık hale getireceksiniz. Bakalım oyun içindeki konuşmalar vesaire falan Türkçe mi? Zaten her şey Türkçe, herhangi bir problem olacağını zannetmiyorum. Evet, gördüğünüz gibi
Call off your men, Jim. Golf Oscar five six, this is Commissioner Gordon.
her şey Türkçe. Sistem çok iyi olmadığı için oyun kasıyor fakat bütün her şey Türkçe.
I'm calling off the pursuit. It's too dangerous. We can take these bastards.
Umarım video işinize yaramıştır. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.